Çeşitli programlara katılmak üzere Ordu ve Giresun'da ziyaretlerde bulunan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Perşembe ilçesinde bir üreticiye ait fındık bahçesinde açıklamalarda bulundu. Yumaklı, fındığın çok önemli bir ürün olduğunu belirterek şunları söyledi.
Şimdi elbette hani o güzelliğini söylediğimiz, doğal güzelliğini söylediğimiz Giresun'un fındığıyla alakalı sabah da konuştuk ticaret odasında, ticaret borsasında. Adeta Giresun'un ruhu olan bir ürün. Dolayısıyla geliştirmek, iyileştirmek, bununla ilgili katma değerli hale getirmek konusunda hepimizin üzerine düşen vazifeler var. Biz de bakanlık olarak kendi üzerimize düşen bu vazifeyi en iyi bir şekilde yapmak için gayret sarf ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. İnşallah bu çalışmalarımız belli bir yere geldiğinde hepimiz bunun sonuçlarını birlikte paylaşır ve mutlu mesut oluruz, öyle söyleyeyim. Hakikaten bu çalışmalar lokal bazda değil, biraz daha vizyonu büyük, tabiri caizse dünyaya kafa tutar şeyler olacak inşallah. Bu kadarıyla şimdi iktifa edelim. Şimdi biz diyoruz ki hem ülkemizin hem de dünyanın en önemli fındık üretim şehirlerinden birisi Giresun'dur. Tek başına ülke fındık üretiminin yaklaşık %12'sini yapmaktadır. Yani Giresun'daki fındığın önemi o kadar büyüktür ki bu sürekli geliştirilen ve ilerletilen çalışmalarla beraber dekar başına fındık üretimi neredeyse 3 katına yakın artmıştır. 2002'den bu yana tarımsal desteklemeler ve yatırımlarla da yine üretimde tartışılmaz bir başarı hikayesi yazdı Giresun. Cumhurbaşkanlığımız liderliğindeki hükümetlerimiz döneminde bugüne kadar Giresun'a muazzam destekler ve yatırımlar yapıldı. Ben hasreten bu bağlamda Taşkın ve Sel'de göstermiş oldukları çabaları takdir eden Giresun'un başta il başkanımız ve değerli vekillerimiz olmak üzere her fırsatta işte valimiz bu başarıyı veya en azından bu arkadaşlarımızın performansını övdüklerinde biz de mutlu oluyoruz. Hakikaten bu devletimizin kadim kurumlarından birisi olan Devlet Su İşleri gibi, TMO gibi kurumların etkinliğinin ne kadar önemli olduğunu da ortaya koyuyor. Sadece yine yatırımlarla ilgili konuştuk. Tarım ve orman alanında verdiğimiz destek ve yapılan yatırımın toplam tutarı 15,6 milyar liradır Giresun'a.
Elbette bu desteklerle birlikte hem bitkisel üretimde hem hayvansal üretimde bütün parametreleri en üst düzeye çıkmıştır. Aynı zamanda ihracat potansiyeli olan bir şehir Giresun. Tarımsal ihracatı 64 milyon dolardan 5 yıl 5 kat artarak 2022'de yaklaşık 310 milyon dolara yükselmiş. Fındığın markalaştırılması konusunu tekraren altını çizmek isterim. Çünkü uluslararası pazarda fındığın sadece ham madde olarak değil, bir yerde toplandı, bir araya getirildi, ondan sonra da bunu ihraç ettik, tamam işimiz bitti olarak değil. Bunu markalaştırarak, katma değerli ürün haline getirerek hem bu ürünün dünyada bir numaralı üreticisi olan Türkiye'nin gereken yeri alması hem de bu paydan, bu gelişim payından şehrin ve ülkenin pay almasını mutlaka sağlamamız gerekir. Mesela Giresun tombul fındığı bu Avrupa Birliği'nden tescil aldı ve bir dünya markası oldu. Ama yine söylüyorum, bu bir ham madde. Yani bunu katma değerli ürünlerin içerisinde kullanarak bunun değerini 3 liraya satıyorsanız 30 liraya satacak hale getirmek zorundayız. Yani bu hepimizin mükellefiyeti.